Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Ve Scary Teacher'da bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Play Game diye bir yerde kalmışız arkadaşlar. Bu burada sobasını söndürüyor arkadaşlar. Bakalım lan. Zor olacak, zor mu olacak, kolay mı olacak? Tamam. Şimdi o burada. Tamam, bakacağım. Üste çıkmasının bir yolunu bulmam lazım. Hadi sen git geri. İlk önce e, bir dakika. Şunu alayım sadece, kullan. Sadece bu suyu alacağım. Ee, sonra bir de bunu alacağım. Nerede? Nerede şu an, dur bakacağım. Hmm, soba orada. Nereye gidiyor? Mutfakta. Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Sessiz. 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 Gidelim. Şunu koyduk. Aa, ilk suyu koyacaktım. Level failed oldu. İlk suyu koyacaktım ya. Şimdi bir daha para harcayacağım. Şimdi mutfağa gitmek için yolunu bulmak, bulmak istemiyorum. Geç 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 geç. Geç pazara. Aa, zaten aldım ya, o yüzden para harcama gerek kalmadı. Yay. Bas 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 bas. Allah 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 Allah. Tamam, ilk önce onun e, yukarı çıkmasını bekleyeceğim. Açıl. Tamam, açıldı. O zaman ilk suyu alayım elime. Orada oturdum. Dur bir dakika. Şimdi şöyle bir yapacağım. Bakacağım. Dışarı çıkarsa diye. Şimdi bakıyorum. Bakıyorum nereye gidecek. Bakıyorum. Nereye gidiyor? Hadi ya. Dur şuraları da açayım belki.
Nereye gidiyor? Yukarı çıkıyor. Sessiz. Sessiz. Açtım. Görmüyor. Bas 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 bas. Arkadaşlar şimdi bastım. İnşallah doğru yapmışımdır. Evet, doğru yapmışım. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Niye aşağı? İnin. Buraya evlere giremiyor muyuz? Şuradan çıkayım. Bu çimenlerden geçilmiyordu. Ve bom. Allah bu kadın ölmüyor galiba. Benim sesi gücü var. Ne istiyoruz? Reklam. Ha, tamam kapat. Şimdi ne yapacakmışız? Bakacağım dur. He tamam. Ne yapacağız ben tamam. He tamam, onu şey yapıştıracağız. Buraya yapıştıracağız.